Menemen'in Sesi Medya'dan merhabalar. Mahalle Mahalle Menemen programının bugünkü konuğu Gaybi Mahalle Muhtarı Sayın Emin Bahadır GENÇER. Hoş geldiniz muhtarım.
Hoş bulduk Erhan Bey.
Ee, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz muhtarım. Öncelikle sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Tabii. Öncelikle Erhan Bey, böyle bir söyleşi programına katıldığım için sizler adına teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, bin dokuz yüz altmış altı Menemen doğumluyum.
Evet.
Bir çocuk babasıyım. Ee, ilk orta ve lise öğrenimimi Menemen'de tamamladım ve yirmi beş yıldan beri bilgisayar şirketinin devam etmektedir.
Evet. Evet. Peki muhtarım, kaç dönemdir muhtarlık yapıyorsunuz? Muhtarlık yapmayı seviyor musunuz?
Ee, benim ilk dönem muhtarlığım.
Evet.
Muhtarlık yapmayı tabii seviyorum. Ee, mahallemin, e, ihtiyaçlarını, efendime söyleyeyim, e, belediye ve diğer kurumlarla olan iletişimlerinde köprü olmak hoşuma gidiyor.
Evet.
Ee, güzel bir şey.
Güzel. Severek yapıyorsunuz.
Severek yapıyorum, evet.
Peki muhtarım, mahallenizin şu anki nüfusu ne kadardır?
E, Erhan Bey, mahallemin şu anki nüfusu, e, beş yüz altmıştır.
Evet.
Mahallemiz riskli alan olduğu için bu yüzden müstakil evler çoktur.
Evet.
Fazla göç almamaktadır.
Almamalıdır. Evet. Peki muhtarım, mahallenizin en çok karşılaştığı sorunlar nelerdir?
Mahallemizin en çok karşılaştığı sorunlar, e, belirli bir kısım altyapı sorunumuz vardır.
Evet.
Yani bunların olmazsa olmazı, efendime söyleyeyim, tamirlerle değil, o sorunun kökten çözüm üretmesi lazımdır.
Evet. Kökten. Yani bunlar bir yerde e, genel olarak mahalle genel olarak hepsini bir şekilde çözülmesi lazım.
Genel olarak evet, genel. Tabii projelendirip yani altyapının çözülmesi lazım. O yüzden üste de giremiyoruz.
Çözülmesi lazım. Evet. Peki muhtarım, mahalle sakinlerinizden en yoğun gelen talepler nelerdir?
Şimdi mahallemizin, e, çoğunun ekonomik şartları düşük olduğu için genelde yardım taleplerinde bulunuyoruz.
Evet. Evet. Ee, en çok bunlar, en çok bunlar.
Bunlarla, e, geçiştirmeye çalışıyoruz. Evet, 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 evet. Bu, pardon, bu pandemi süresince tabii bu ekonomik şartlar daha da zorlaştı.
Peki, buyurun. Evet.
Onların zorluğunu çekiyoruz.
Evet. Peki muhtarım, e, mahallenizde çocuklara ayrılmış parklar var mı?
Efendim, mahallemizde yeşil alan ve çocuklara ayrılmış parklar bulunmamaktadır.
Evet.
E, bir tek okulumuz vardır. Okulumuzun bahçesine hatta bu park ve bahçeler müracaat ettik.
Evet.
Oraya yerleştirdik.
Evet.
Orada çocuklarımız salıncaktır, efendime söyleyeyim, tatrivalli, o tür şeyleri kaydırak orada kullanıyorlar.
Okulun bahçesinde.
Evet, okulun bahçesinde.
Evet.
Peki muhtarım, sizin e, mahallenizin önemli bir konusu bu. Kentsel dönüşüm konusunda düşünceleriniz nelerdir?
Şimdi dediğim gibi daha önce de e, kentsel dönüşüm riskli bölge olduğu için bununla ilgili hatta e, dün belediye başkanımızın açıkladığına göre efendime söyleyeyim kentsel dönüşüm müdürlüğü kurulacak.
Evet. Evet.
Bunlarla ilgili projeler sunulacak e, Çevre ve Şehircilik Müdürlüğü'ne.
Sunulacak.
Tabii bunlar kabul edildikten sonra gerekli yatırımlar, efendime söyleyeyim altyapıdır, üst yapıdır.
Evet, ondan sonra başlayacak yani.
Ondan sonra tabii başlayacak, mahallemiz gelişmeye başlayacak.
Evet, esasında o, o bölüm de bayağı bir geniş bölüm galiba muhtarım.
Tabii, tabii, tabii.
Evet. Peki muhtarım, Menemen Belediyesi ve Menemen Belediye Başkanı ile ilişkileriniz ve iletişiminiz ne durumda?
Siyasi bir amaç gütmeden yapılan bir görevde olduğum için hizmet alıp verebilmemiz ve şu anki geçmiş ve be-, e, şimdiki belediye başkanlarımızla ilgili seviyeli olarak ilişkilerimizi yürütüyoruz.
Yürütüyorsunuz.
Yürütüyoruz.
Peki bunu kaymakamlık ile ilişkileriniz ve iletişiminiz nasıl?
Efendim kaymakamlıkla e, devamlı koordineli çalıştığımız için devamlı iletişim içerisindeyiz.
Evet.
Zaten bu pandemi ortamında Sayın Kaymakamımız bu konuda çok hassas.
Evet.
Müdürlerimiz, e, kurumsal çalışanlarımız hepsine teşekkür ediyorum bu konuda.
Evet. Yani bayağı bir kaymakamla ilişkileriniz çok şey.
Tabii, tabii, tabii efendim, tabii, tabii.
Ee, peki aynı şeyi valilik ve Büyükşehir Belediyesi ile ilgili e, alırsak e, onlardan bir beklentileriniz var mı?
Sayın Valimiz bizi e, senenin belirli günlerinde toplantılar yaparak e, taleplerimizi alıyorlar.
Evet.
Bunları inceliyorlar ve çözümüne getirmeye çalışıyorlar. Kendilerine de buradan teşekkür ediyorum.
Evet.
E, Büyükşehir Belediyesi de tabii İZSU olarak altyapıdır, içme suyudur, pis sudur, yağmur suyudur. Bu türlü e, sorunlarımızı dile getiriyoruz. Projelendiriyorlar, gerekli hizmeti sunuyorlar.
Sunuyor. Geriye dönüş oluyor yani diyorsun.
Tabii geriye dönüş oluyor.
Peki muhtarım, mahalle sakinlerinizin ağırlıklı iş alanları ve geçim kaynakları nelerdir?
Efendim mahallemizde e, yüzde kırkı tarım işçisi olarak çalışmaktadır.
Evet.
Diğerleri yüzde otuzu normal esnaf çalışan ve yüzde otuzu tekrardan emeklidir.
Emeklidir yani.
Emeklidir, evet.
Eşit, eşit dağılmış muhtarım.
Eşit dağılımı, evet, evet, eşit dağılım.
Evet. Peki muhtarım, mahallenizde bir spor kulübü var mı? Spor sahaları ve tos- sosyal tesisler mevcut mu?
Maalesef spor sahamız yok, salonumuz yok ve sosyal tesisimiz hiç yok.
Evet.
Biz küçük bir mahalleyiz merkezde.
Peki, evet.
O yüzden bunları gerçekleştiremiyoruz.
Peki böyle bir alanınız yapılabilecek bir alanınız
Şu an için tahsis edilen bir alan yok. Yani projemizde yok, yok, yok maalesef.
alanınız da yok yani. Yok. Evet. O zaman e, bu gençlerimizi okul bahçelerinde, bahçelerinde e, toplayacağız demek ki.
Maalesef. Evet, okul bahçelerinde.
Ee, muhtarım, mahallenizde kurulu dernekler, S T K'lar var mı?
Maalesef, maalesef onlar da yok.
Onlar da yok. Peki bulunduğunuz mahallede sağlık ocağı ya da hastane var mı? Sağlık ile ilgili sorunlarınızı nasıl gideriyorsunuz?
Mahallemizde sağlıkla ilgili bir tek belediyemizin hizmet binası birimi bulunmaktadır. Devamlı hemşire ve doktor ve ambulansımız vardır.
Evet.
Hastadır, şeydir, bunların tahlillerini buradan yapıyoruz.
Buradan, evet. Ee, sağlık ile sorunları böyle çözüyorsunuz yani.
Evet, böyle çözüyoruz sorunlarımızı.
Peki muhtarım, mahallenizde eğitim kurumları var mı?
Evet efendim, mahallemizde İlköğretim Okulu, Tevfik İlköğretim Okulu bulunmaktadır.
Evet.
Hatta benim de mezun olduğum okuldur orası.
Evet. Ee, peki e, muhtarım, e, bu e, ilkokul, e, orta öğrenimi yok yani, değil mi?
Yok efendim, yok.
Sırf ilkokula.
Anaokul ve ilkokul.
Evet. Peki muhtarım, mahallenizin ulaşımla ilgili sorunları var mı? Varsa nelerdir?
Ee, geçmiş dönemlerde böyle bir ulaşım sorunumuz vardı mahallemizde.
Evet.
Fakat bunu Minibüsçüler Odası ve belediyemizin işbirliğiyle e, metro ve hastaneye ring seferleri düzenlenmiştir. Bu bir nebze olsun rahatlatmıştır halkımızın ulaşımını.
Evet. Bu, bunların bir e, zaman aralıkları var mı muhtarım?
Evet, on beş dakika ile yirmi beş dakika arası geçiyorlar efendim, geçiyorlar.
Geçiyorlar. Evet, güzel. Peki muhtarım, mahallenizin alt ve üst talepleri var mı? Varsa nelerdir?
Erhan Bey, biraz önce de bahsettiğimiz gibi altyapı sorunlarımız var.
Evet.
Yani bunların da bir an önce projelendirip çözülmesini istiyoruz.
Evet. Bunlar için zaten siz gerekli yerlere de müracaatları e, yapmış.
Evet, gerekli yerlere evet e, müracaatlarımızı yaptık. Şu an e, prensipte müteahhitlerle konuşulup çözüm aşamasına geldi ve bekliyoruz.
Evet, inşallah bir an önce olur diyoruz muhtarım.
İnşallah, inşallah.
Peki muhtarım, mahallenizde sosyal etkinlikler gerçekleşiyor mu? Kültür sanat alanında bir üretiminiz söz konusu mu?
Şu ana kadar olmadı. E, düşüncelerimiz vardı fakat bu pandemiden dolayı biraz geri adım atmak zorunda kaldık.
Evet. Mesela o düşünceleriniz nelerdi acaba muhtarım?
E, bilhassa bu çocuklarımızın uzaktan eğitimine bir nebze yardımcı olabilmek için internettir, eğitim alabilmeleri için güzel bir sosyal tesis düşünüyorduk.
Evet. Evet. Evet.
Maalesef pandemiden dolayı projelerimiz bir kütüphane olabilirdi bu.
Dolayı evet.
Geriye attı.
Bu pandemi zaten hepimizi etkiledi yani muhtarım.
Evet, evet.
Muhtarım, muhtarlık yetkileri, maaşı ve sosyal güvencesi sizce yeterli mi?
Erhan Bey, e, maddi olarak katkıdan ziyade muhtarlık bir gönül işidir.
Evet.
Yetkiler daha önceki dönemlere göre arttırılmıştır. Memnunum. Memnunum.
Memnunsunuz tabii.
Memnunum.
Peki muhtarım, e, yeni muhtar olmanıza rağmen bugünkü muhtarlarla eski muhtarları karşılaştırırsak nasıl değerlendirirsiniz?
Erhan Bey, eski muhtarlarımızın verdikleri emek ve hizmetler için kendilerine önce teşekkür ediyorum. Takdir ediyorum kendilerini. Çok zor şartlarda çalışmışlar. Fakat şimdi biz bir telefon kadar, bir ekran kadar yakınız birbirimize.
Yani kısa sürede dertlerinizi e, sorunlu kişilere aynı anda ulaştırıyorsun.
Evet. Aynı anda ulaştırıyoruz.
Evet, bu önemli bir şey yani.
Evet, evet.
Ve çözümü de daha çabuk oluyor.
Evet, evet.
E, eski muhtarlar e, ta köylerden inerlermiş dertler.
Perşembe günleri bilhassa anonslar oluyordu.
Evet.
İşte falanca muhtar lütfen kaymakamlığımıza uğrasın.
Evet.
Cep telefonu yok.
O
Normal telefonla ulaşılamıyor. Evet.
belediye hoparlöründen o hoparlöründen o.
Belediye hoparlöründen tabii bütün şehirde Perşembe pazarına geldiklerinde böyle bir anonsları duyuyorduk sık sık.
Evet. Evet. <laughs> Direkt kaymakamlığa gelin diye <laughs> bize.
Direkt evet, evet, evet veya belediyeye gelin veya şuraya gelin, şu birime gelin gibilerine.
Tamam. E şimdi oradan buralara demek ki <laughs> önemli.
Evet, evet.
Peki muhtarım, e, Menemen'in sesinin çalışmalarını takip edebiliyor musunuz?
Evet, gerek görsel basından gerekse internet üzerinden takip ediyoruz.
Evet.
Çok güzel şeylere değiniyorsunuz. Sizi tekrar tebrik ediyorum bu konuda.
Çok sağ olasın muhtarım. Teşekkür ederiz. Peki muhtarım, bizi en son izleyen değerli takipçilerimize, mahallenize neler söylemek istersiniz?
Efendim şu an bir projemiz vardı. E, Menemen Belediyesi'nden tahsis ettiğimiz bir yerimiz vardı.
Evet.
Bir şehidimiz bin dokuz yüz doksan beş yılında e, uçak düşmesi sonucu şehit olan bir teğmenimizin anısına bir uçak tahsis yeri yaptırdık.
Evet.
Uçağı da Eskişehir'den Hava Kuvvetleri Komutanlığı'ndan Hilmi Bey'in, Hilmi Kurtoğlu Bey'in destekleriyle istedik. Bununla ilgili girişimlerimiz devam ediyor. Bu konuyla ilgili Sayın Kaymakamımızla ve Sayın Belediye Başkanımızla ilgili bir e, briefing gibi bir dosya hazırlayacağım.
Evet.
Bunları kendilerine sunacağım. Kendilerinden de bu desteği bekliyorum.
Yani mahallenize o uçağı,
Evet, evet efendim. Anıt uçağı getireceğiz.
ağıt uçağı getireceğiz yani.
İnşallah, inşallah.
Evet, güzel bir şey. Peki muhtarım, e, bu e, için yer tahsisi falan bayağı bir zor, bir hafif anlatmıştınız ama.
Efendim belediyeden yer tahsisini aldık.
Evet.
Geçen sene aldık. Ee, Manisa kavşağında olan şu anki testinin olduğu alana biz bunun tahsisini aldık.
Evet. Aldınız. Evet.
Şu an için uçağımızı hayırlısında bekliyoruz. Katkılarından dolayı teşekkür edeceğim herkese.
Evet. Tamam.
Gelecek koyacağız onu. Bir anıt şeyimiz olacak şehidimiz için.
Oldu. Çok, çok, çok güzel bir şey muhtarım.
Peki muhtarım, verdiğiniz bu değerli bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Siz de bu ortamı sağladığınız için bizlere, bizler de çok teşekkür ediyoruz. En azından sesimizi duyurabildik.
Ne demek, ne demek. Mahalle Mahalle Menemen programının bugünkü konuğu Gaybi Mahalle Muhtarı Sayın Emin Bahadır Gençer'di. Bir sonraki Mahalle Mahalle Menemen programında buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.